Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Askerlerimizin kılıcı keskin olsun. Değerli milletvekilleri, meclisimizin 5 grubunun da spor kanunuyla ilgili hemen hemen büyük kısmında ittifak ettiklerini görmüş olmaktan mutluluk duyduğumu beyan edeyim. Bu kanun çalışmalarının önemli kısmında bulunduk. Değerli milletvekillerimiz Alpay Bey ve Saffet Bey'in iki milli futbolcunun öncülüğünde ve Sayın Cumhurbaşkanımızın geçmişte de spor ile uğraşmış sporcu bir Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla başlayan ve bakanlığımızla birlikte müştereken uzun süre gayret edilen önemli bir kanun çalışması İnşallah Yüce Meclisimizin kabulüyle de bu konuda ciddi bir düzenleme olacak. Bu arkadaşlarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Birincisi, bu kanun ne getiriyor? En temeli spor federasyonlarıyla ilgili müstakil bir kod kanun düzenliyoruz. Hani hep muhalefet eleştirir ya, torba kanun getiriyorsunuz, birbiriyle ilgisiz kanunları getiriyorsunuz diye. Öncelikle bir kod kanun düzenliyoruz. Spor federasyonlarını baştan sona tek bir kanunda topluyoruz. Dolayısıyla bu kanunun bir sistematik olarak düzenlenmesi açısından önemli. İkinci önemli bir konu, spor federasyonları, spor kulüpleri bizim hukukumuza bugüne kadar dernek olarak kabul edilmiş ve dernek olarak kurulacak. Daha sonra da spor kulübü olarak Spor Bakanlığı'na tescil edilerek yürüyordu. Şimdi artık bu ikili uygulamadan çıkıyor ve müstakilen Spor Bakanlığı'na, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı bir spor kulübü olarak kurulmasını veyahut da bir müstakil anonim şirket olarak kurulmasını düzenliyoruz ki bu da çok önemli. Çünkü dernekler amaçları itibariyle kazanç elde etmeyen insan topluluklarıdır. Artık bir endüstri haline gelmiş olan bilhassa futbol gibi bir alanda dernekler kanunu yürütülemeyeceği aşikar. Bu açıdan da önemli bir hususu düzenlemiş oluyoruz. Futbol Federasyonu yöneticileri ve Kulüpler Birliği'nin başkanlarını da dinlediğimizde şunu gördük. Türk futbolunun büyük kulüpleri bugün çok ciddi bir borç baskısı altında. 2020 yılı itibariyle ilk 4 kulübümüzün 15.8 milyar, 2021 yılı itibariyle de 17,5 milyar borcu var. Bu borç ciddi bir rakam. Dolayısıyla bu borç niye oldu diye sorduğumuzda birçok gerekçeler söyleniyor. Ama çok ilginç bir şey daha söylediler. Çekmece kontrat tabirini kullandı futbolcular ve kulüp yöneticileri. Yani iki ayrı kontrat düzenleniyor. Bir kontrat Spor Bakanlığı'na, maliyeye, ilgili vergi dairesine iletiliyor. Bir de kendi aralarında düzenlenen kontrat var ki bu da çok farklı ve kulüpleri içinden çıkılmaz noktalara getiriyor. Bu kanunun düzenlediği en önemli hususlardan birisi mali yönetim, şeffaflık, açıklık, dürüstlük, amaca uygunluk gibi önemli kavramları getiriyor ve borçlanmaya da ciddi bir sınır getiriyor. Borçlanmada mevcut yılın bütçesi, yani hedeflenen bütçe farazi bütçeler değil, bir önceki yılın kesinleşmiş bütçesi esas alınıyor ve %10 borçlanma, genel kurul kararı ve nitelikli çoğunlukla %50'ye kadar yükselecek borçlanma da çok önemli bir şekilde sınırlama yapılıyor. Yine en önemli hususlardan birisi kulüplerin yöneticileri kendi görev alanlarından sonrasına borç bırakmaya artık bir ket vuruluyor. Bu %10 ve genel kurul nitelikli çoğunlukla da %50'ye kadar getiriliyor. Bu önemli, zira kulüplerimizi iflasa sürükleyen, teknik iflasa sürükleyen en önemli husus sınırsız bir borçlanmaydı. İnşallah bundan sonra borçlanmalara çok daha ciddi kurallar getirilecek. Hele hele halka açık bir anonim şirket olduğunda, yatırımcıların zarar ettirildiğinde, alacakların zarar ettirildiğinde kişisel sorumlulukları da getiren bir hukuki müessese olduğu için kulüp yöneticileri çok daha ciddi şekilde burada dikkat edeceklerdir. Efendim, kulüp yöneticisi bulunmaz mı? Bulunur. Türk milletinin içinde kulüplerini seven, futbolu seven, diğer spor dallarını seven
Buyurunuz efendim.
fedakar, vefakar insanlar var. Bunlar çıkacaklar ve milletimize hizmet edeceklerdir. Tabii konu çok, söylenecek hususlar da önemli. Arkadaşlarımızın eleştirilerinden birisi niye bakanlık gelir, spor toto gelirlerinde öncelik hakkı var diye. Çünkü bir tarafta bakanlığın alacağı var, kira geliri, alt yapı gelirlerinden, ama öbür tarafta isim hakkı nedeniyle Spor Toto'ya borcu var. Temlik edildiği için alacağını alamıyor ama cebinden para çıkıyor. Bu önlenmiş istendi. Bu <clears throat> son derece önemli. Bunu da yapmış olmak bence katkı sunan bir husus spora ve bir diğer husus Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi'nin de hakem tahkimle ilgili kararlarındaki hususu düzenledik ve spor faaliyetinin dışındaki alanlar hakem kararlarının iptali gibi hukuk usulü muhakemeleri kanunundaki iptal müessesesine tabi olacaklar. Bu da doğru.
Buyurun efendim.
Diğer konuları profesyonelliğin tanımı vesaire hususlar var. Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda ben inanıyorum ki bu kanun Türk spor tarihinde bir miladın başlanmasına vesile olacaktır. Şeffaflığa, açıklığa ve yerli ve milli futbolculara, yerli ve milli sporculara yönelmeye vesile olacaktır. <clears throat> Bu açıdan önemli.
8 Mayıs 22 Mayıs arasında Afyonkarahisar'da üniversiteler arası lig var. Yaklaşık ondan fazla spor dalında 5000 sporcuyu sporun başkenti Afyonkarahisar'da buluşturacağız diyorum ve Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Kanunumuz hayırlı olsun diyorum.
Birinci bölüm üzerindeki görüş.